Kıvrak zekâsı ve parlak kafası ile yıllardır sahnelerde tozu dumana katan Yetenek Sizsiniz Türkiye programı ile de tüm Türkiye tarafından tanınmaya başlayan Atalay Demirci, Ne Alaka isimli gösterisi Malatya Kongre Kültür Merkezi'nde Malatyalılarla buluştu.
Malatya'ya bak. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Süreci daha çok biliyorsunuz. Kel Alaka diye bir televizyon programı yaptık. Onun gösterisini de yaptık. üç yıl boyunca dolaştık. Şimdi gösterinin ismini değiştirdik. Hikayeleri değiştirdik. Ne Alaka koyduk ismini. İsimlere de çok takılıyor insanlar. Kel Alaka dedik. Neden Kel Alaka? Ulan şunu da mı görmüyor? Vicdansız yani. Seni perişan edeceğim. Pis herif. Çocuğum çok ağlayacak bir durum yok. Birazdan düzelecek ses. Hemen böyle problem yapıyorsunuz falan ya. Bu, bu nedir ya?
Atalay Demirci'nin Ne Alaka gösterisine Malatyalılar yoğun ilgi gösterdi.
Dakika bana böyle bakan savcı biliyorum. Gülmemem lazım. yirmi dakika burada biriktiriyor, yirminci dakika bana tükürerek gülüyor. Puha diye. Ne gülme şekilleri gördüm ben ya. Yeri ayağını vuran ararsın. Yanındakini döveni ararsın. Hollanda'da adam koltuğun kenarına kafasını vuruyor ya. Kaç yıldır gülmüyorsa gülününce ne yapıldığını unutmuş.
Malatya'da olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getiren Demirci, sinema ve tiyatro projeleriyle daha sık Malatya'ya geleceğini belirtti. Gösteri sonrası sevenleriyle resim çektiren Demirci, hayranlarıyla bir süre sohbet etti.
Vallahi Malatya'ya her sene gelmeye çalışıyoruz. Çok keyifli bir seyircisi var. Bu akşam da çok keyifliydi. Ee, yani hiç şaşırtmadı bizi Malatya seyircisi şu ana kadar. Bu akşam da şaşırtmadı. Çok keyifli bir organizasyondu. Ee, emeği geçen bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Seyirciyi de ayrıca alkışlıyorum yani.
Yeni projeleriniz var mıdır?
Yeni proje bir film aşamasında şu an senaryo yazılıyor. İnşallah önümüzdeki yıl bir sinema filmi de daha seyirci karşısına çıkacağız inşallah.
Yine Malatya'ya gelmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii tabii her sene en az bir defa geleceğiz Malatya'ya yani.
Kayısı tattınız mı?
Evet, kayısı tabii canım. Senelerdir yiyoruz zaten. Evet.
Peki, teşekkür ederim.